Saattir sizi bekliyorum ya. Hadi ya. Hadi. Size bir şey diyeceğim.
Yapacağız ya.
Hayalet avlayalım.
Evet evet gerçek sanki ya. Böyle şeylere takılıyorsun videoları izleyip. Hayal şeyleri.
Ben kendi kanalımdan başka video izlemem. Bu kapı ne acaba?
Evet. Sen mi açamıyorsun?
Delik var burada arkadaşlar, bir bakalım. Arkadaşlar buradaki ne? Tam anlayamadım ama gidelim. Burada her korku filminde olduğu gibi okulun şeyi, her zaman olur ya okulların şeyi, bak bu yurt dışı kilit var.
Dolapları. <laughs> Kilitli mi?
Evet. Ne yapacağım? Ne oluyor? Okulun hani çocuklar olur da şey olur ya dolabı. O gibi.
Ya ben inanmıyorum abi ya.
Böcek ölmüş.
Ya burada her şey var zaten.
Ben de biraz korktum.
Ya ben inanmıyorum. Tüylerim diken diken oluyor.
Buradaki şeyler ne? Bunu bir insan yapmış olamaz. Şuradaki şekle baksanıza.
Tamam. Bir şey değil.
Bu nasıl şekil? Peri bacası gibi. Çıkmayın, gelin. Bu ses ne?
Burası yıkılıyor bu arada. Yıkılacak. Biz bence gidelim. Abi bak.
O ne?
Hani
Bu kapıdan sesler geliyor. Uzaklaşmalıyız bence buradan, yürüyün.
kapıyı biri açmaya çalışıyor.
Kaçın kaçın, yürü. Yukarı yukarı. Nereye gidebiliriz?
Ben ya böyle işlere bulaşmayalım.
Evet. Bir şey olmaz. Yürüyün ya. Hiçbir şey olmaz.
Ya hadi.
Bu ne?
Ya böyle işlere bulaşma. Hiranur en küçüğüm zaten, o daha da korkar.
Korkunç değil. Ben gerilim isterim.
Yukarı mı çıkacağız? Yukarı mı çıkacağız?
Yukarıdan arkadaşlar siz belki duyuyorsunuz mu bilmiyorum ama diye bir ses geliyor.
Yukarı bir bakıyorum.
Böyle diye bir ses geliyor. Çok zor buradan çıkmak ya.
Ya ne olur? Düşersek vallahi. Hayır hayır.
Ay.
Abi.